Bak Lili'cim, sakın bağırma, korkma, bir şey yapma, tamam mı? Ya ben ne yapayım? Çok heyecanlıyım kardeşim yani. Ne yapabilirim? Hav hav hav. Ya başka bir seçeneğim yok gibiyim. Hav hav hav. Bak şimdi Lili'cim, sakın bağırmıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun. Heyecanlandığını biliyorum. 5 yaşına gireceksin ama bu kadar telaşa girmene gerek yok zaten. Ya ne yapayım ya? Ya ben de köpeğim işte ya. Benim de hav hav heyecanlanmamam lazım yani. Öyle bir şeye sahibim ben. Tamam. Şimdi sakın heyecanlanma. Tamam mı? Bu arada bunu falan takmak istiyor musun? Ya öyle ben çok komik gözüküyorum, istemiyorum. Tamam. Şu elbiseni giymek istiyor musun? Bak son kararını söyle, tamam mı tatlım? Bunu giymek istiyor musun? Ben bunu giymek istemiyorum ya. Ben bunu giyeceğim. Kafama taktım. Zaten pastam da sayı tam uyar bana kardeşim. Hav hav hav. Tamam. Son kararını seçtin zaten. O zaman bunu da koyalım yerine. Bak şimdi aşağı iniyoruz, tamam mı? Sakin ol. Hav hav. Ay, kalbim küt küt atıyor. İçeride bütün arkadaşlarım var. Allah'ım, bugünü bana armağan ettiğin için sana teşekkür ederim Allah'ım. Tamam, bu kadar duygusallığa gerek yok zaten, hadi. Alıyorum seni. Yavaşça geliyorsun benimle. Tamam mı? Hazır mısın? Hazırım hacıyım. O zaman aşağı iniyoruz. Allah! Evet tatlım, geldik. Lili. Ay Lili mi senin adın? Arkadaşlar bunun adını koyar mısınız lütfen? Benim köpeğimin adı ne olsun? Hiçbir şey bulamadım bu arada. Neyse. Ay ne kadar tatlı ya bu köpüş. Tatlım, bu mu senin arkadaşın? Kardeşim bak şuna gelmiş köpeğimiz. Ben şimdi mutfağa geçiyoruz biz. Ya bir saatte gelmedi zaten. Zor geldi. Bir de çok heyecanlıyım. Çok tatlı olduk. En güzelliği valla biz olduk. Evet yani köpeğimiz, bir de biz en güzeliyiz. Şuna bak ya, ben tavşan oldum, sen de kurbağa oldun. Annem de tavşan oldu. <laughs> Ya annem tavşan olmadı. O vardı, o yüzden onu giydi. Tamam mı? Tamam, anladık anladık. Tamam. Ya bir saatte bekliyoruz da ne zaman pasta yiyeceğiz, sıkıldım ya. Ben buraya pasta için geldim. Şaka yapıyorum tabii ki. Pasta için geldiysen pasta yiyip gidebilirsin. Ya öyle bir şey değil. Ama ikimiz çok tatlı olduk değil mi? Arkadaşlar biz tatlı olduk mu? Bence tatlı olduk valla. Of, ne zaman gelecek bu ya? Oh, ho, ho. Ne zaman geleceksin köpek? Ay tatlım ya. Burada durmak çok istemezdim aslında. Birazcık sıkıcı ama neyse.
Ben de çok durmak istemezdim. Ama maalesef durmak zorundayız. Tatlım biz gitsek siz burada dursanız. Olmaz anne. Bana söz verdin. Bunun sözünü getireceksin. Öf, tamam ya. Öf, benim de kimsem gelmedi. Neyse ben burada durayım. Lili bak çok bağırıyorsun. Çok fazla telaşlısın. Böyle şeyler yapma, tamam mı? Ya ne yapayım kardeşim? Başka bir şeyimden gelmiyor. Çok heyecanlıyım. Tamam şimdi gel bakalım benimle. Ya! Hadi bakalım hediyelerini al. Ya da hediyelerini değil. Pasta yiyelim. Bir dakika ben pastayı getireyim. Evet pastayı kesiyorum. Şöyle. Lili. Bu pasta sana tatlım. Ama o pasta yani köpek maması falan değil. Nasıl yiyecek köpek? Yani. Şimdilik sana Lili diyeceğim tatlım, bir sorun olur mu? Olmaz. Ben bunu yiyeyim bari. Tamam tatlım, ben bu tabağı alayım bari. Şimdi başlıyoruz doğum gününe. Şunu şuraya koy. Evet ye tatlım. Kedi güzelmiş. Ay senin olsun. Ay tamam ya. Teşekkürler. Neyse tatlım 10 saat yemiyorsun, ben yiyeyim. Ya anne bize neden bırakmadın ya? Evet anne neden bize bırakmadın? Ya biz de yerdik belki. Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz hadi. Evet ilk önce kimden arıyorum? Benden alabilirsin. Bunları sana getirdim. Bunu tırmalaman için, bunu da kemirmen için. Tamam ben bunları beğendim. Bunları ayıyorum. Ay şöyle. Ya elbisem çok kayıyor anne. Bir şey olmaz. Sen ya anneciğim neyse. Boşver. Tatlım ben bunu getirdim sana. Beğenirsin diye. <laughs> Evet kızım bunu sana Paris'ten getirdim. Tamam mı? Hı? Allah Allah. Bakayım bir tane tasma. Güzel pembe renk ama sevmem tam. Bu da güzel, bu da güzel. Tamam. Şimdi senden alıyorum. Bu senin adın neydi? Unuttum ben adını. Onun adı Kahve. Bir daha da onun adını ağzına alma tatlım. Onun sadece adını ben ağzına alacağım. Neyse. Doğum günü kızısın diye bir şey demiyorum. Neyse. Bu sana bu da sana kemirmen için. Ya teşekkürler kardeşim. Sen ne getirdin? Kanka yani bende para falan vardı. Dolar vereyim. Bir de bu. Ay yani dolar getirebildik. Az getirdik. Bir şey olmaz. Hadi siz biraz takılın, biz gidiyoruz. Aynen. Biraz sohbet edeceğiz. Çay falan içeriz. Gelin. Gel tatlım. Ay gel sen de kızım şurada otur. Sana zarar verirlerse git. Tamam mı? Öf tam konuşalım bari. Ben de geliyorum. Beni niye yanınıza almıyorsunuz aşko?
Ya bütün hediyeleri sen aldın. Ya Güneşler, pardon da bir şey diyeceğim. Bunları hepsi kemirmelik yani. Başka bir şey, elbise falan kimse almamış. Aynen yani, neden kimse elbise almamış ki? Vay, nereden bileyim ama nedense elbise almamışlar. Evet tatlım arkadaşlar, şimdi siz benim köpeğimin adını koyarsanız çok sevinirim. Köpüşümün adı ne olsun? Lütfen söyler misiniz? Bu arada like atmayı da abone olmayı da unutmayın. Dedikodu var. Ne? Ne dedikodusu? Kanka şimdi Ayşegül'le Fatma Gil falan Mehmet'le beraber. Oha! Kız cidden mi? Cidden mi kız? Vallahi öpüşüyorlarken falan gördüm. Oha, beni satmış pislik. Vay vay, ben de diyorum ki neden bizim eve gelmiyor? Ne kadar pislikmiş bu. Aynen kanka, sonra şöyle oldu biliyor musun? Kız bilmem mi? Peki sonra ne oldu? Ondan sonra gittiler aldattı falan şeyle, Semanur'la. Ya bir şey diyeceğim. Sen ejderha mısın? Ben ejderha değilim ama ejderha gibiyim. Nasılsın yani? Nasıl gidiyor iş? Vallahi iyi gidiyor da şunları biraz kemireceğim ben. Bu tasma da güzelmiş. Teşekkürler ya. Rica ederim. <laughs> Kardeşim bu sanki bizim köpeğimizin üstüne yiyor lan. Vallahi hiç bilmiyorum ama neyse. Bu da çok tatlı olduk ya. Aynen. Arkadaşlar biz yine de tatlı olduk mu? Ben çok emin olamadım ama tatlı olduk. Bak yine şunları da kemirebilirsin. Aynen, benim aldıklarım da kemir. Ya ben küçük kaldım burada kardeşim. Beni niye almadınız elinize? Zıp. Güzelmiş çocuğum. Bunları da kemireyim ben. Bakayım hangisi güzel kemiriyor. Bak bu güzel kemiydi. Bu güzel kemiriyor mu? Bu birazcık güzel kemiriyor. Ya benimki güzel kemirilir bir kere, tamam mı? Bana ya bu çok pamuksu ya. Sevmedim bunu. Hınç. Ya ne bakıyorsun? Bu da çok kemirilmiyor. Bak bu güzel peluş paluş. Bu da güzel peluş paluş. Şuna da bakayım, bu da peluş paluş. Ay bunu ağzıma sokamıyorum. Ya kardeşim o para nasıl ağzına sokacaksın? O da doğru. Bu arada biz ne ara kardeş olduk, bana kardeşim diyorsun hep herkes. Onu boş ver. Nasılsın? İyiyim. Ne oldu? Çok güzelsin.
Kardeşim ben yine de şüphelendim. Kadriye'ye ne olmuş? Ondan sonra gitmiş var ya Semanur'la kocası birbiriyle yatarken görmüş. Oha! Yuh ama! Valla gerçekten yuh. Sonra ne olmuş? Ondan sonra da aldatmışlar işte bu kadar. Evet, doğum günü bitti. Neredesin tatlım? Gel bakalım. Gel bakalım tatlım. Evet, hadi gidelim artık biz. Hadi görüşürüz aşko. Aynen. Ay ya Chelsea ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Hadi gidelim aşko. Aynen. Gel bakalım Pompik. Ben de geleyim mi size? Bye bye. Üf, tamam bunlar da gitti sonunda ya. Neyse tatlım eğlendin mi? Aa, tasman olmuş. Ay yerim ben seni. Ya anne ben resmen kıskandım ya. Bize hediye yok mu? Kızım sizin doğum gününüz değil ki. Ya anne ben de biraz kıskandım ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar köpeğimizin ismi İngiliz ismi olabilir mi lütfen? Güzel bir isim bulursanız bize söyleyebilir misiniz? Hav hav hav. Arkadaşlar inşallah sizin de mutlu yıllarınız olur. Tatilde görüşmek üzere. Hav hav bye bye.